Hadi bu sefer de bu abi hadi.
Rüçhan. Aynen hacı. Yapış. Burada manyak edeceğiz onları.
Hayır hayır kırma kırma.
Gelsinler manyak edeceğiz.
Kırma.
Kal burada onlar düşünsün.
<laughs>
Dur şimdi.
Şimdi onlar düşünsün.
Bak.
Kapılara tuzak kuralım abi bence.
Güzel güzel iyi fikir.
Kur abi kapılara tuzak.
Onları manyak edeceğiz burada. Şuurlarını alacağız.
B B C bunu da çek.
As
Aa yanlış oldu.
Ben çeksem.
Lan lan lan.
Çek Sabri.
Heh.
Hadi gel çek.
He he çekiyorum.
Ala la, ala la la, ala la ala ala la.
Hele bale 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 bale.
Duvara duvara sevişenler.
Hacı çok stratejik yerleştiriyorum.
<laughs>
Ben de öyle. Asla geçemeyecekler.
Sabri, Sabri öyle bir şey.
Yeminle asla.
Bak bana bir. Bana bak, bana bak.
Hı. Ha bakıyorum.
Böyle bir, böyle bir şey yaşanmadı, tamam mı?
Bale olayından bahsediyorsun.
Demin yaptığımız şeylerin hiçbiri yaşanmadı.
Harbiden ama ben baksana.
Bale olayından bahsediyorsun.
Tamam.
Harbi sen barikat yapmışsın orada ya.
Harbiden yaptım yani. Screenshot'ını da aldım.
Ora değil abi.
Bir dakika. Abi o.
Onların nerede olduğunu biliyorum ben. Telefon patlama sesi duydum.
Şu üç tane burada kalsın hacı. Bunda Illuminati yapacağız onlara.
Tamam.
Ay dosya oldum. Ay o değil.
<laughs>
Ananı geldiler. Kaç diğer barikatlı yere git. Diğer kapıya git. Geçemeyecek.
Hacı her şey kontrolümüz altında dur.
Abi siz... <laughs>
Kaç kaç. <laughs>
Uga çaka, uga çaka.
Yine büyü yapıyorlar ya.
Ya Allah belanızı versin ya.
Şunu bir alayım, sandalyeyi bir alayım da. Ha.
Vay vay vay
Sabri al sen de bir tane tut.
Dur.
vay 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 vay
Ben diğer taraftan gireceğim. Lan. Hoppa.
Dur birbirimize
Ben burada kaldım.
vay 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 vay
çarpmadan ha.
Şimdi sandalyelerle bir
vay
Uba.
yapıyorlar.
Ololo.
vay bir dakika.
Ayo yo yo.
<laughs>
Sandalye savaşı.
Yo vay yo vay yo
Hadi.
Ee,
Aa.
Hadi bakayım.
Namını namını nuni namını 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 namını
sıkıştık. Ololo.
namını
Ayo yo yo.
Bu konuyu masaya yatırmamız gerekiyor bence.
Abi
Bırakın
Yalnız o
bitirdim.
sandalyeleri masaya.
sandalyelerden ben de tırsmaya başladım iki tanesi.
<laughs>
Biri sensin de öbürü ne onların?
Şu Rüçhan bak. Şu an içine girdiğim Rüçhan.
Allah'ım bir şeyler oluyor.
<laughs>
Ne oluyor?
Aha.
<laughs>
Yavaş yavaş istediğimiz oluyor, az kaldı.
Kendi kendini öldürecek.
Ben imana geldim.
We possess derin.
<laughs>
O hanginiz?
Abariri
Üzerine yürü, üzerine yürü. Ürküt onları.
Lan. Öt.
Ürküt.
Çüş.
Sabri,
Aktif ol.
<laughs> Lan.
Sabri ben artık onlardan bir tane.
Sıkıştır, alt köşeye, alt köşeye.
Hayır.
Sabri benim beynimi ele geçirdiler.
Hayır.
Ben onlardan biriyim artık.
Hayır. Hayır.
Artık sandalyeyim ben.
Güzel.
Yanıyoruz.
<laughs>
Ölmedim de.
Oğlum yalnız dört tane sandalye hareket ediyor. Bak ben de korkmaya başladım.
<laughs> Diyorum ya hacı, sıkıntı var orada.
<laughs>
Bir tanesinde bir sıkıntı var.
Ya ben sandalye oldum artık.
Abi bir tanesi görünmez.
Lan.
Al Sabri araya. Heh.
Ne?
Al araya. Al araya.
Hayır, hayır. Uzak durun benden.
Bana <laughs> oğlum o on tane sandalye falan.
Eh, kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Yakalayın bu Hunter'dan bir şeyler
Attack of the sandalyes.
Hayır,
biliyorum.
Ya.
Aha sıkıştırdık
hayır.
Tuna abi.
tamam. Deri, deri sıkıştı.
Tuna abi. Aynen.
Canı gidiyor, canı gidiyor.
Benim bu ya, ben, ben sizdenim ya. Ah lanet olsun.
Os.
<laughs> Dedim ama gidiyor diye.
<laughs> Öldürdük lan. Öldürdük herif.
Şimdi Sabri'deyiz.
Hadi.
<laughs>
Al köşeyi, al araya.
Beni, you can never take me alive.
Gel. Gel lan.
Hayır.
Kafayı yiyeceksin.
Hayır.
Yiyeceksin kafayı.
Niye yavaşladın evladım, yürü.
Buradan geçemem. Lan, o siktir.
Benim sandalyenin nefesi kesildi ya.
Lan tablo.
Ah.
Ulan kendi barikatıma takıldım.
Uzak dur.
Geliyorum.
Aa!
Ah. Ah, kaçıyorum ben.
<laughs>
Saklandım. O, o önümdeki bak bu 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 vur ona. Lan!
Tamam, Rüçhan'dan kurtulduk.
Ya müthiş zeka zeki oyunumu yemedim.
Şimdi Final Boss.
Allah'ım. Oradan gitme bence. Bence orada. Oo. Süper. kırk saniye var zaten, süper.
Final Boss nerede lan? <laughs> Final Boss saklanmış.
<laughs>
Map, map'in en gizli yerlerinden birinde durmakta Final Boss.
Ay. Bir fragil olan.
Gideyim kafa atayım mı? Bir emrinde gider kafa atarım sana.
Hayır, hayır, hayır abi otuz saniye var.
Gel gel ya gel.
Vurma abi. Abi, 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 hayır.
Gel gel. Gel gel, zaten bir canım kaldı.
Arkanda bir yerde.
Ha? Arkamda bir yerde.
Yakınsınız aslında bayağı.
Zıplayayım mı?
Ya görmedim de nerede olduğunu biliyorum.
Görür abi zaten, belli oluyorsun, o kadar da şey değil.
Nerede lan?
Oğlum, fare sesi geliyor ya.
Acaba. üç saniye kala.
<clears throat> Her şey için çok geç.
Nerede lan? Nerede?
Pinti Panda kazandı.
Allah Allah.
<laughs>
Neredeydi?
Asla ne olduğunu bilmiyorum.
Ben de seni arıyorum hacı, neredesin?
<laughs>
Asla öğrenemeyeceğiz falan.
Birbirini bulamayan.
Harbi son otuz saniye yok bende. Nerede olduğunu aradım. Rüçhan bir sonraki hamlemizi düşünmeye başla.
Hmm.
Bir de mü- mümkünse oyun başlar başlamaz bana saldırma.
Harbiden düşünüyorum.
Gözünü çıkaracağım. Gözün benimdir. Ya şimdi benim aslında senin gözünle ilgili bir problemim yok abi, yanlış anlama.
Gel.
Şimdi şey, bir dakika dur orada, bir dakika bir şey anlatacağım dur.
Gel be kardeş. Yap.
Şimdi bizim saksıyı sen hediye mi aldın?
<laughs>
Ay sevgililer günü için mi? Sağ ol ya valla. Ya iki tane olsun diye istiyordum gözüm.
Eyvallah kardeşim. Gönlümü aldın. Gönlümü aldın. Hadi çıldıralım.
Ya iki tane olsun diye istiyordum. Gözüm bir tane ya, senin de öyle. İşte sendikini alıp bana takacaktım. İki ta ne?
Ha, sırf anladım.
Yok, görmediniz.
Senin
Yok yok öyle bir şey yok. Öyle, gözlerim de bozuk.
Görmediniz.
Tabii tabii.
Görmediniz.
bir saksı gördüm sanki az evvel.
Gözlerim yok yok.
Hayır, yok öyle bir şey, yalan.
Ya bakayım gözlerine, bakayım gözünün içine.
Amerika'nın oyunları.
Bak sağda saksı kaçmış gözüne, sağ sağında gözünün çapak gibi. Orada karıştır. <laughs> Levyeyle levyeyle karıştır çıkar o.
Arkanıza baksanıza bir.
Bak ya ne kadar da heyecanlı yumurcak. Kırarım ağzını senin oradan var ya.
Aa hayır.
Zıplar kırarım ağzını.
Kır kır camları kır abi. Ağzını boş ver. Oh. Tam bir terörist edasıyla. Oh. Hu. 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 Ye, yeni fantezim bu.
Bayağı azimle indirdi adam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Lan nereden geçti? Lan şey olmuş abi.
Lan ofise kaçtı.
Asik.
Ay.
Vay, cam patlamadı galiba. Yok patlamadı.
Neredesiniz ya?
<laughs> Abi dışarıda eğleniyorduk. İçeri getiriyorum.
Koş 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 koş. Bir şey soracağım.
Derin sen neredesin?
Dur. Dur.
İsteyim abi bilgisayardan oldu.
Hı. Hangi bilgisayarlar?
Bir dakika gelse.
Buna sıksam ne olur?
Buradayım.
Bir şey olmaz gelsin.
Seni gördüm de geçemedin kapıdan.
<laughs> Evet sığmadım.
Abi acaba param var mı? Bir, bir token var mı?
O yalnız hacı bunlar şey değil ya.
Ne?
Ya
Sağlık.
Buradayım bak.
bir dolarlık içecekten Allah aşkına ne hayır bekliyorsun?
<laughs>
yüz dolarmış lan. Bak.
Yüz mü?
Bak yüz yazıyor.
Nokta, nokta yok.
Oba!
Yok abi işte bak dur ben koyayım. Ah nokta koydum.
Oha tövbe tövbe. Tok esnaf anasını satayım.
üç nokta koydum.
Öyle fiyat mı olur lan?
<laughs> yüz dolar abi. Keşke Sabri bunu.
<laughs>
<laughs>
Hacı bunlar bak bak bir yerden
Asla bulamayacaklar. <laughs>
hop gördüm.
Hele yani benim yer yani.
Abi imkansız duruyoruz ya.
Ay. Yani yani.
Orada yamuk bir
Allah Allah.
San
Bıraktığım tuzaklara düşüyorlar bak. <laughs>
<laughs>
yem, yemliyorlar beni.
Zekice bıraktım. <laughs>
Bu da değil. Bu bizim köyden değil.
Bu yüzden yaz fıkrayı biliyorum. Aa yesin.
<laughs>
Allah Allah nerede lan bunlar? Ha gördüm.
Bir ses duydum.
Gördüm gördüm.
Bak bak bak. Ha yok sen attın onu.
şu galiba sanırım. Aynen bu. Bu bu.
<laughs>
<laughs> Kokusundan mı anladın hacı, ne
<laughs>
Şu olan.
yaptın?
Aynen abi. Yedim ısırdım bir tane.
Yaz direkt izliyoruz farkında mısın?
O değil. Bu değilmiş lan.
<laughs>
Lan havadaki tanecikler mi bunlar? Ne bunlar?
Vuralım.
Abi.
Vur abi tanecikleri vur.
Abi demin manzara çok güzeldi ama.
Dur el, elleyerek bulacağım ben. Dur.
Oo.
Abi burada garip bir şeyler var mı ya?
Dokunma, dokunma.
Bakar mısınız?
Bitmez abi.
Abi ee, bu masa
Biraz yavaş be.
Hacı.
geç diğer ta- abi gel gel totem yapıyoruz gel.
Oğlum çok komik lan.
Otur oraya otur oraya.
Oğlum biz, psikolojik bak baskı yapıyorlar bize.
Heh.
Bizim oyunumuzu bize oynuyorlar.
Abi
Hayır bir de o kadar belirgindir.
Ay.
Hmm.
<laughs>
Allah belamızı versin. Ya biraz kay lan.
hadi
Allah Allah.
Ya yapma ya.
Ah.
Aramıza aramıza bir barikat duvar koyuyorsun. Olmuyor böyle.
Hacı yiyorlar bizi.
Yapma böyle şeyler.
Bence de o. Ay.
They are eating us alive.
Olmuyor böyle şey.
Ay kaç.
Ay.
Hücum!
Ah.
Allah. Ah ıska.
otuz saniye otuz saniye otuz saniye.
Levyeleyeceğim onu.
üç dakika falan oradaydık var ya.
otuz saniyede le levyeyle yakalayacağım onu.
Yeah.
Rüçhan oldu mu şimdi güzel kardeşim?
Ne bileyim gaza geldim bir an.
Rüçhan.
Please be respectful.
Rahat.
Respectful.